O size Müslim yani teslim olmuş insanlar adı verdi. Bu yüzden insanın tek bağımlı olduğu, tek bağlı olduğu, tek sahip çıkması gereken grup, cemaat Müslümanların cemaatidir. İslam kardeşliğidir. Bütün dünyada nerede bir Müslüman varsa o senin kardeşindir. Hakları senin üzerine vardır. Senin de onun üzerine hakların vardır. Buna sadece yani sahiplenmemiz, buna sadece savunmamız, bunu sadece savunmamız gerekiyor. Bunun dışında falan aşirettir, falan ırktır, falan millettir, falan ülkedir, falan topraktır. Bunların hiçbirinin İslam dininde hiçbirinin sözü geçmiyor. Hiçbiri söz konusu dahi değil. Çünkü Müslüman insan akıllı olmak zorunda. Seçenek değil, akıllı olmak zorunda. Ve Allahü Teala seni Kürt yarattığı gibi, seni Türk yarattığı gibi, seni İngiliz yarattığı gibi, seni ne bileyim Arap yarattığı gibi seni maymun, eşek, deve, horoz da yaratabilirdi. Bu yüzden senin burada övüneceğin hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Çünkü senin çabanla olmuş bir şey değil. Gözünü böyle açtın sen dünyaya. Başka hiçbir özelliği yok bunun. Bu yüzden bunu alıp da bu sanki övünecek bir tarafmış gibi insanlara işte sen bendensin, sen değilsin, sen bizdensin, bizim dinimiz, sen onlardansın, onlar olmaz diye bir şey girmesi tamamen akıl dışı bir davranıştır.